Neler oluyor bize etiketiyle bekliyoruz. Neyse güzel bir haber verelim. Öyle noktalayalım istedi ekip arkadaşlarımız o yüzden.
Tamam. Tamam.
Bir izleyelim, üzerine konuşalım.
Tamam.
45 yıllık hayali için yollara düştü.
Köyümüzde ne benim ne benim arkadaşlarımın oyuncağı yoktu. Biz köyde karpuz kabuğuna ip bağlayıp onunla oylardık.
O da çocuklar da çok eğlendi, çok mutlu oldu. Bursalı iş insanı Muhsin Şaşmaz'ın çocukluğu oyuncaksız geçti. O da bir hayal kurdu.
Eğer bir gün durumum olursa, Allah bana nasip ederse ben çocuklara oyuncak dağıtacağım.
Nihayet o gün geldi. Hazırlıklarını yaptı, oyuncakları yüklendi. Karavanıyla uzadıkça uzayan köy yollarına düştü.
Böyle bir karavan tasarladık ve oyuncağımızı doldurduk. Önce kırsala geldik.
Karavanın çevresini saran çocuklar birbirinden güzel oyuncaklara sahip oldu.
Çocuklarla buluştuğumuzda inanın bunun maddi olarak bir karşılığı yok diye düşünüyorum. Büyük bir mutluluk, bir haz hissediyorsun.
Projesiyle kısa sürede 50 köye ulaştı. Durmaya ise hiç niyeti yok.
Bursa'nın 17 kasabası, binlerce köyü var. Bunların hepsine dokunmak istiyoruz.
Bursalı iş insanı Muhsin Şaşmaz.
Allah Muhsin Şaşmaz gibi insanları çoğaltsın sayısını. Allah razı olsun bu evlatlarımıza, insanlara vermiş olduğu destekten dolayı. Bu arada sürekli bizim müdavimimiz olan, gurur duyduğumuz Bursa Emniyet Müdürümüze de buradan selam saygılar. Mesaiye bizi izlemeden başlamıyormuş. Bak, biraz da kendimizi şımartalım.
Teşekkür ederim.
Selam saygılar olsun tüm Bursa halkına, Bursa Emniyetine, insanlarına.